Ve Rahim olan Yüce Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine, onun ailesinin üzerine ve tüm inananların üzerine olsun. Hamd Allah'a mahsustur. Hamd Allah'ın hakkıdır. Nitekim Allah çok hamda layıktır. Nefsimin şerrinden ona sığınıyorum. Şüphesiz nefis aşırı şekilde kötülüğü emreder. Rabbimin merhamet buyurarak koruduğu hariç. Günahıma günah ekleyen şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyorum. Her günahkar zorbadan, zalim sultandan ve galip düşmandan ona sığınıyorum. Allah'ım, beni kendi askerlerinden kıl. Çünkü senin askerlerin galiptir. Beni kendi partinden kıl. Şüphesiz senin partin zafere erendir. Beni kendi evliyandan et. Gerçekten senin evliyan ve dostların için dünya ve ahirette ne bir korku vardır ne de bir keder. Allah'ım, dinimi ıslah eyle. Çünkü o işimi koruyandır. Ahiretimi ıslah eyle. Çünkü orası mükim olacağım menzilimdir. Orası benim kötülerle komşu olmaktan kaçıp sığınacağım yerdir. Hayatı her hayırlı işte benim için fazlalık mayası kıl. Ölümü benim için kötülükten kurtulma vesilesi kıl. Allah'ım, peygamberlerinin sonuncusu olan ve onların sayısını tamamlayan Muhammed'e ve onun tertemiz ehli beytine ve seçkin ashabına salavat gönder. Bana bu salı gününde üç şey bağışla. Affetmemiş bir günah bırakma. Kalbimdeki tüm hüzün ve kederleri yok et. Tüm düşmanları def et. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.